Şeffaf renkli olanlar yoğunlukta. Bu da aynı şekilde yeşil renkli. Bu beyaz o şeffaf olanlar daha çok poşet yapımında, pet şişe yapımında kullanılıyor. Bu şu renkli olanların büyük çoğunluğu bünyesine petrol türevli kirleticileri çekmiş olabilirler.
Plastik deyince akıllara evde kullandığımız pet şişeler ya da poşetler geliyor. Ancak plastik fabrikalarında bu ürünler için kullanılan ham maddeler nehirlere, denize ve oradan kumsala kadar ulaşabiliyor.
Geçtiğimiz yıl tamamladığımız bir TÜBİTAK projesi kapsamında biz özellikle kumul sahillerde mikroplastik araştırması yapıyorduk. Ancak bu esnada biz bir gerçeklikle karşılaştık. Bu da ham plastik olarak bilinen ve evimizde kullandığımız, günlük yaşantımızda kullandığımız plastiklerin yapımında kullanılan boncuk şeklinde pelet ismi verilen çok sayıda plastik ham maddesiyle karşılaştık. Bunların kaynakları daha çok bu plastik üretimi yapan fabrikaların bir şekilde bunları sızdırmasıyla nehirlere, nehirlerden de denizlere karışması sonucu sahillere ulaştığını gördük. Aynı zamanda bunların taşınması, çünkü bunların çoğunluğu ithal edilen malzemeler. Bu ithal edilmesi esnasında gemilerle taşınması sırasında bu plastik peletleri taşıyan konteynerların da denizlerde kaybolması sonucu bunların sahillere kadar vurabildiğini tespit ettik. Bulunduğumuz yerde dahil olmak üzere özellikle Doğu Akdeniz sahillerimizde bu plastik ham maddesi olan peletlerin sayısının bir avuç kumda 200 adede kadar çıkabildiğini tespit ettik. Bunun bölgenin bulunduğu yer ve o dönemki meteorolojik koşullarla doğrudan ilişkili olduğunu tespit ettik. Bu plastik kirleticiler, bu pelet ham madde kirleticiler bu süre esnasında, taşınma esnasında aynı zamanda ortamdaki diğer kirleticileri de bünyesine alması açısından çok ciddi bir risk yaratıyor denilebilir. Çünkü bu plastik ham maddelerin yapısı itibariyle etraftaki ağır metal, petrol türevli kirleticiler, antibiyotikler, pestisitler ve benzeri kirleticileri, doğaya salınmış kirleticileri bünyesinde toplayarak adeta bir Truva atı etkisiyle sahillere kadar, bir noktadan başka bir noktadaki sahile kadar taşıdığını tespit ettik. Bunu yanlışlıkla besin zannederek yiyen balıklar, kuşlar bunları yemek durumunda kalabiliyor. Bunlar onlarda çeşitli zararlı etkilere neden oluyor. Tabii bu balıklar bunları yedikten sonra bunların içerisindeki bu zehirli kimyasalların balıklara geçme riski var. Tabii bunlarla beslenen diğer canlıların ve insanın da bu risklerden nasibini alma gibi bir durum söz konusu. Sonuç itibariyle plastik ham maddeleri, yani pelet dediğimiz plastik ham maddelerinin kontrolünün daha sıkı yapılması gerekiyor. Özellikle bunların atık su arıtma tesislerine ulaşmadan engellenmesi, bir şekilde plastik üretimi yapan fabrikaların yoğunlaştığı alanlarda bunların tutulmasına yardımcı olacak çeşitli arıtma yöntemlerinin geliştirilmesi ve uygulanması gerekmektedir.
Bu plastik, biliyorsunuz plastik petrolden üretiliyor. Petrol içerdiği çeşitli kalıcı organik kirleticiler ve diğer kirleticilerden kaynaklı olarak ciddi anlamda kanserojen risk yaratıyor denilebilir. Bunun yanında ağır metalleri de bünyesine aldığını düşündüğümüzde bu plastik ham maddelerin, bunların hepsini bir araya getirdiğimizde adeta bir toksik, zehirli bomba, kimyasal bomba bir noktadan başka bir noktaya taşınıyor denilebilir. Bu da tabii bulunduğu ortamda orada yaşayan canlılarla beraber oradaki ortamdan beslenen ve oradan gıda üreten insanlara da ciddi anlamda sağlık riskleri yaratma potansiyeli taşıyor.